Dokuzuncu nükteye geldik. Geri kalan sekiz nüktede sünnet-i seniyye ittiba etmenin, uymanın ehemmiyeti ve bunun derecelerini konuştuk. İttiba edilirse ne gibi maddi manevi faydalar var? İttiba edilmezse ne gibi hasaretler var? Ne gibi zararlar var? Nasıl mahrumiyetler içinde olduğumuzu konuşmuştuk. Şimdi de dokuzuncu nüktede hayata tatbik noktasında. Sünnetin her bir meselesini, her bir çeşidine uymak tamamıyla mümkün müdür? Şimdi bu kadar yani maddi faydalar var ama yaşıyoruz bu hayatta ama uyamıyoruz. Hepsini uygulayamıyoruz. Azami derecede ben buna uyamıyorum diyor bir kişi. Ben de kendi hayatımda şahsi olarak da bunu söylüyorum. O zaman nasıl bir yol izlemem lazım? Yani hepsini yapamıyorum diye hepsinden vaz, vaz mı geçmek lazım? Bırakmak mı lazım? İnsan bir dereceden sonra ne yapıyor? Her cibat abat. Zaten bitmişim ben, aman bu saatten sonra da benden bir şey olmaz yani. Şeytanın aslında en mühim tuzağı. Bir şeyi elde edemiyorsan bütün bütün terk ettiriyor. Yani sen bir elma bahçesine girdiğin zaman o elma bahçesinde on tane ağaç varsa on ağacın tamamını toplayamıyorsan çıkıp gider misin? Cebin ne kadar genişse, değil mi? Torban yanındaysa, heyben yanındaysa ne kadar kapasiten varsa o kadar doldurursun, çıkarsın. İşte diyor ki sünnet-i seniyede de aslında böyle bir düstur var. Lakin burada elma bahçesine girer gibi girip de cebim benim bu kadar deyip alma gitme söz konusu değil. Birkaç taktik veriyor. Eğer diyor sen bu şekilde yaparsan sanki tüm bahçeyi toplamış gibi olursun. Nasıl olacak? Evet, onu da okuyalım. Dokuzuncu nükte. Sünnet-i seniyenin her bir nev'ine tamamen bil fiil ittiba etmek ehassı havassa dahi ancak müyesser olur. En ileri seviyede dini yaşama konusunda hayatını tamamen böyle hak yoluna adamış, ancak böyle ilimde ilerleyen, marifetullah'ta, muhabbetullah'ta en ileri seviyeye gelen veli zatlara müyesser olur bir vaziyette. Yani orada bile bazı noktalar eksik kalabiliyor. Şöyle düşün, sen Allah Resulü değilsin. O yüzden ancak ona benzemeye çalışırsın. Tıpatıp aynısı olmak mümkün müdür? Değildir, değil mi? Olmaz yani. Heh, bir hususiyeti var çünkü Efendimiz Aleyhisselam'ın. İşte diyor ki madem böyle ona bil fiil olmasa da bin niyet, bil kast, taraftarane ve iltizamkarane talip olmak herkesin elinden gelir. Dört tane şey söyledi burada. Yani senin yapacağın şeyler nedir? Sen buna niyet edersen, bin niyet. Şimdi bu meselenin açılımını biz tahiyyatta görüyoruz. Şimdi Üstad bir yerde misal veriyor ya, diyor ki bir padişah diyor o raiyetinin diyor itaat derecelerini ve sevgilerini görmek için diyor onları topluyor. Herkes kendince bir hediye getiriyor, veriyor. Çok şaşalı büyük hediyeler veriyorlar.
Birisi geliyor. Diyor ki bende bir şey yok. Lakin eğer imkanım olsa bunların hepsini ben sana verirdim. Sana hediye olarak verirdim. Ne yapıyor? Bak orada niyetiyle, değil mi? O niyet öyle bir iksir ki, öyle bir maye ki ne yapıyor orada? Sanki hepsinin hediyesini vermiş gibi bir hal oradaki niyet kazandırıyor. Ve hepsinden üstün bir dereceye çıkıyor orada. İşte aynı şekilde insan yani bunu yapmaya çalışırken elini ayağını çekme kısmında değil, bir pişmanlık içinde. İşte imkanım olsa, elinden gelse ben de aynı şekilde yapmak isterim. Ama bunu tabii kuru kuruya değil, bunu kalben söylemek çok önemli. Çünkü neden? Şöyle bir kıyas yapabiliriz. Bir kişi hasta olduğunda cuma namazına gitmeyebilir. Ayağı kırılmış, gidemiyor mesela, değil mi? Çıkamıyor. Yani bunu fırsat bilmemek lazım. Bunda mutlu olmamak lazım. Yani o namaza gidemeyişin azabını kendi içinde çekerse, imkanım olsa da gitsem, böyle sürüne sürüne de olsa gitsem dese, o namazı kılmış gibi sevabını alır. Şimdi sünnet-i seniyede de böyledir aslında. Ama burada tabii elindeki imkanlar varken, mesela şimdi misvak var. Ben şimdi misvağı alıp da kullanabilirim değil mi? Misvak burada dururken ya aslında kullanmak çok güzel ya. Yani kullansam ne güzel olur ya. Ya şimdi sen burada taraftar da olsan, niyet de etsen, değil mi? Orada kast etsen ama onu kullanmasan olur mu yani şimdi? Burada samimiyet olmaz değil mi? O imkansızlıklar için de bunu söylemen lazım senin. Hani ellerin yoktur mesela, değil mi? Ya da parmakların yok, kullanamıyorsun. Ya o olsa da ben de hep böyle elimde misvak tutsam misal. Yani durumu anladınız bence. O zaman devam edelim. İşte demek ki insan bin niyet, bir kast, yani kasıtlı olarak, bilerek ve taraftarane ve iltizamkarane. Bunlar gereklidir, bunlar olmalıdır, iltizamkarane ve taraftar olarak böyle her şeyle ona katılarak talip olmak herkesin elinden gelir. Herkes yapabilir yani. Yapamadığı meselede ya ne kadar güzel bir şey ya. Mesela şimdi kardeşlerimizi görüyoruz değil mi? Sarık cübbeli dolaşıyorlar. Şimdi sarık cübbeli dolaşıyor ama sen dolaşamıyorsun. Ne yapacaksın? Bin niyet, bir kast, iltizamkarane ve taraftarane bir şekilde maşallah, barekallah. Ne güzel bak, bakıldığı zaman Allah hatırlatıyor. Bu şekilde bir taraftar olmak. Değil mi? Herkesin elinden gelir. Onu hoş görmek herkesin elinden gelir. Heh, işte aynı onun gibi farz ve vacip kısımlarına zaten ittiba mecburiyeti var. Yani böyle ya şimdi ben imkanım olsa da namaz kılsam, burada taraftarlık olmaz. Kılacaksın yani. Her türlü kılman gerekiyor. Bunlar farz. Bunu terk edemezsin. Burada ben işte abi iyi niyetliyim. Ben taraftarım namaz kılmaya. Hayır, bu seni kurtarmaz. Farz ve vacipte imkanın varsa hacca gideceksin. Farzdır yani, değil mi? E, kurban keseceksin. Bak vacip.
Bayram namazına gideceksin. Bunlar terk edilmez. Ha, zaruri haller vardır. Hastasındır, imkanı yoktur. Tamam. Ama bunlara ittiba etme mecburiyeti var. Burada öyle ben niyetim iyi, ben taraftarım. Bu olmaz. Bu zaten evet, bunu biz yan tarafa koyuyoruz. Şimdi sünnet-i seniyenin ileri boyutuna ikinciye geçmeden önce şunu da hatırlatalım. Her farz ve vacip de sünnettir. Ama her sünnet farz değildir. Çünkü namaz Efendimiz Aleyhisselam kılmış ya, zaten farzdır. Farzı uygulayan birisi hem farz ibadetini hem sünnet ibadetini aynı zamanda yapmış oluyor. Mantık olarak kurduğunda. Ama her sünnet farz değildir. Onu unutmayalım. Mesela her akşam namazı farzdır. Aynı zamanda Efendimiz Aleyhisselam onu kılmıştır. İçindeki e, fiiliyatlar, hareketler, ahkamlar nedir? Zaten sünnet sevabını alıyorsun sen. Ama bir kuşluk vakti namazı, evvabin namazı farz diyemezsin. Sünnettir o. Nafile ibadetler. Şimdi ikincisi tarafına gelelim. Diyor ki ve ubudiyetteki müstehap olan sünnet-i seniyenin terkinde, şimdi burasını biraz açacağız. Birkaç misal vereceğiz. Müstehap dediğimiz olay da farz ve vacibin dışında olan kulluktaki sünnet-i seniyenin terkinde günah olmasa dahi büyük sevaptan zayiat vardır. E zaten biz neden varız? Neden yaşıyoruz? Yani şu fani olan hayatı baki yapmak için. Bu terimi burada çok kullanacağız. İşte diyor ki yani o büyük sevaptan mahrum kalmak günah olmasa dahi insana büyük bir zarardır ya. Kardan zarar ediyorsun sen. Aklı başında olan bir adam burada ticaretteyken, değil mi? Şimdi şöyle düşün. Senin on T L'en var. Bunu bin T L yapacakken o ticareti yapmıyorsun. Tamam on T L'en gitmedi ama yani sen orada bin T L'den mahrum kalıyorsun. Bu zarar değil mi şimdi? İşte sünnet-i seniyeye ittiba etmemekte, o kulluğa temas eden noktalarda geri kalmakta böyle bir zarar var arkadaşlar. Şimdi devamında ne diyor? Fakat tağyirinde ise büyük hata vardır. Yani değiştirilmesinde büyük bir hata vardır. Farz namazları dışında evvabin namazı, tövbe namazı, değil mi? Kuşluk vaktinde kılınan namaz. Bunları mesela bir adam uygulamazsa bir azap yoktur. Günah da yoktur bunda. Ama bir ne var? Zarar var değil mi? Kardan zarar var. Ama adam dese ki yani kardeşim evvabin namazı ne alaka ya? Tamam böyle akşam namazı namaz namazdır yani ben evvabin namazını yatsı namazından sonra kılacağım. Bak sen burada tağyir, değiştirmeye gidiyorsun. Beğenmiyorsun, nakıs görüyorsun yani. O zaman ne oldu? İşte büyük bir hata insanı dalalete götürecek bir yol açar insana. Yani bunları da biraz konuşmak lazım. Mesela nafile ibadetlerden oruç, pazartesi, perşembe oruçlarını değil mi? Yani burada adam bu orucu tutacak, sünnet sevabı alacak. Ya kardeşim bu oruç meselesi tamam yani ben aç kalayım, ben işte diyet yapıyorum vesaire. Buna değiştirebilir misin sen ya? Bak buna değiştirmekte büyük bir hata vardır yani. İşte diyor ki üçüncü kısımda da adat ve muamelattaki sünnet seniye ise insanın normal yaşantısında hali, fiili, değil mi? Kavli, Efendimiz Aleyhisselam'ın yaptıklarını yapma, uygulamaya çalışma. Yeme, içme, söylemek, uyumak gibi.
Değil mi? İnsanlarla diyalog kurmada. Bunlar gibi hallerde sünnet-i seniye ise ittiba ettikçe o adat ibadet olur. Yine oraya geldik bak, fani hayatı ebedi hayata çevirmek için, yani ömür sermayesini çok karlı kazançlı yapmak için senin çok küçük gördüğün o fiillerde inanılmaz kazançlar var. Çünkü Esma-i Hüsna'nın bir anahtarı vardır onlarda, değil mi? Yani maddi faydası da var, manevi faydası da var. Ama maddi faydasını göremiyorum diye manevi faydasında insan geri çekilebilir mi? Çekilmez, değil mi? Mesela çörek otunu tavsiye etmiş Efendimiz Aleyhisselam. Bunu Allah Resulü böyle uyguladığı için uygulamak büyük sevaptır. Ardından hikmet olarak faydası gelirse bu da hediyesidir. Ama bizzat böyle hikmeti için yapmak da uygun olmuyor. Sonra sen ondan bir fayda görmediğin zaman, senin bünyene uygun olmadığında aa, nasıl hani sünnette hani şöyleydi diyerek bir edepsizliğe gidebiliyor insan. O yüzden Allah Resulü böyle yapmıştır diye uygulamak çok önemli. Şimdi madem ki diyor o adetler ibadet olur. Ve diyor ki ileri tarafında nurlu bir iksirdir diyor. Nurlu bir iksir. İksir ne? Arka tarafında söylüyor onu. İksir, biz filmlerden aşinayız buna. Oradaki iksir bir şeyden bir şeyi dönüştürmek. Yani olmayan bir şeyden bambaşka bir hal oluşturmak. Yani topraktan altın oluşturan bir iksir değil mi? Filmlerde, fantastik filmlerde iksir peşinde koşarlar. Küçük bir yüzük peşinde koşarlar. Nedir? Çünkü o bir şeyleri bir şeye dönüştürüyor yani. İşte küçük bir taşı ev yapıyor, saray yapıyor. E şöyle bir yapıyorsun, o iksiri içiyorsun, şöyle yapıyorsun. Etrafında seni koruyacak binlerce asker oluşmaya başlıyor misal. Değil mi? İşte diyor ki sünnet-i seniyedeki her bir adat böyle bir iksirdir. Böyle bir nurdur. Yani küçük bir taş parçasının elmas olduğunu düşün. Bir şeyden bir şeye dönüşüyor. Ya bunu yapan bir iksir muazzam değil mi? E peki daha ilerisi fani, geçici olan bir hayatın sonsuzluk kazanması. Bu iksir değil mi? Böyle bir iksir aramıyor mu insanlar? Bütün iksirler sonsuzluk isteği değil mi? Ölüme çare bulmak adına böyle iksirler üretilmiyor mu? Filmlerde değil mi? Ölümsüzlük iksiri. Heh, işte aynı onun gibi aslında. Sünnet-i seniye iksirdir abiler. O yüzden hiçbir şeyini küçümseyemezsin sen. Çok basit gördüğün bir şeyde bambaşka bir dönüşüm yaşayabilirsin. Hayatının dönüm noktası senin çok basit gördüğün bir sünnet-i seniye ittibadadır belki de. Bak işte buradaki ona eğer ittiba etmese tamam, bir itap yok, bir ceza yok. Yani Efendimiz Aleyhisselam'ın yaptığı fiilleri yapmadı diyelim. Hani yatıyor, sağına yatmıyor, soluna yatıyor. Bunda azap yoktur, bunda günah yok yani. Günah kazanmaz. Değil mi? Buna günah kazanmaz. Fakat Habibullah'ın adab-ı hayatiyesinin nurundan istifadesi azalır. Şimdi niye? Bir adam karanlıkta da yürüyebilir. Peki karanlıkta yürümek mi, aydınlık alanda yürümek mi? Hangisi daha emniyetlidir? Aydınlık alanda değil mi? Mesele yürümek değil yani. Yürüdüğün yolun güvenirliği. İşte diyor ki sünnet-i seniyenin en küçük bir adabına müracaat ettiğin zaman sen farkında olmadan Senin karanlıklı olan şu alemin, şu gidişatın aydınlanıyor, nurlanıyor. Bir sokak lambası vaziyetini görüyor aslında her bir sünnete uyduğunda. İşte diyor ki o nurdan diyor istifadesi azalır. Kalbine gelecek o hakikatlerin yolları kesilebilir. Çünkü oraya varmanın yolu onun eline verilmiştir. O anahtar ondadır. Sen ona uyarak o anahtarı aslında almış oluyorsun. Bir numunesini alıyorsun. O olayda tecelli eden Esma-i Hüsna'yı görüyorsun sünnet-i seniyeye ittiba ettiğin zaman. Ya elhamdülillah şimdi böyle bir böyle bir hakikatten mahrum kalmak akıl kârı mı? İşte diyor ki ileri boyutunda ahkam-ı ubudiyette yeni icatlar bidattır. Hükümler belli. Kur'ani hükümler belli değil mi? Neyin nasıl olacağı, hac nedir, namaz nedir, bunlar belli. Ama biz bidatları konuşurken ne demiştik mesela? Nakıs görmek, din tamamladıktan sonra onları nakıs görmek, beğenmemek tarzında yapılan yeni icatlar bidattır, bu da ateştir. Ki zaten Cenab-ı Hak Maide suresinde el yevme ekmeltu lekum dinekum. Ben sizin bugün dininizi kemale erdirdim diyor Cenab-ı Hak. Ha, bunu bildikten sonra o sırrına münafi olduğu için bidatlar merduttur. Yani bu insanı dalalete götürür, saptırır yolundan. Yani onu beğenmiyor. Mesela ya işte bir derste de konuşmuştuk ya. Yani namaz tamam e, günde beş vakit kere beş vakit kılmak güzel ama ha, gün içinde yoğun oluyoruz. Ben toplu vaziyette akşam kılsam. Oruçlar sıcaklarda insanlara zulüm. Bak ibadet yaparken bile insanlar sürünüyor, yani zor oluyor. Evine de ekmek götürmesi lazım. Ya bu Ramazan orucunu hep böyle şey yapsak olmaz mı ya? Kışın tutsak olmaz mı? Kurban yerine şunu kessek olmaz mı? Yani koç yerine, işte deve yerine, inek yerine tavuk kessek olmaz mı? Ayakkabı kessek olmaz mı? Var yani böyle meselenin özü belliyken onu değişik bir hale sokmaya çalışıyor adam. Ha işte bunlar diyor merduttur, dışlanmıştır diyor yani bu ahlakta bulunan insanlar. Fakat tarikatta ne vardır? Zikirler var değil mi? Evrat vardır. Okudukları onlara hususi dualar vardır. Sonra o ezkar vardır. Hususi onlara zikirler vardır. Farklı farklı meslek ve meşrepler nevinden olsa diyor ve asılları kitap ve sünnetten ahzedilmek şartıyla. Aslı Kur'an ve sünnette olacak. Sen ona misal olarak yaşarsan ayrı ayrı tarzda, ayrı ayrı surette olmakla beraber mukarrer olan usul ve esasatı sünnet seniyeye muhalefet ve tağyir etmemek şartıyla bid'a değillerdir. Yani buradaki mevzu aslında çok açık ve net. Şimdi diyor ki oruç yerine diyet yapamazsın dediğimiz gibi. Yani yer değiştiremiyorsun değil mi? Şimdi tarikatlarda ne vardır kardeşim? Dualar var, zikirler var. Ama hiçbir tarikat şeyhinin Bir cemaat liderinin söylemiş olduğu, etmiş olduğu bir dua, değil mi? Bir zikir, bir yol sünnet-i seniyenin yanından geçemez. Yani bütün günlerce yaptıkları zikirleri topla, duaları topla, Efendimiz Aleyhisselam'ın La ilahe illallah zikrine yetişemez. Şimdi biz bunların tersini nerede görüyoruz? Ben çok bunları televizyonda şu an çok. Yani böyle bazı hallerle işte namaz yerine yogayı koyma gibi haller oluyor. Allah'a ulaşmanın yolu işte güzel ahlaklı Müslüman olmak değil mi diye farklı farklı ritüeller, seanslarda, yani ruha uygulanan farklı farklı böyle detokslar. Buradan çok farklı yerlere gidebiliyor. Yani sünnet-i seniyeyi beğenmeyecek bir tarza getirebiliyor. Ve diyor ki şu ileri boyutuna şöyle bir söylem başlıyor. Mesela var yani bunlar galiz tabirler. Binlerce insanın peşinden gittiği birisi. Yani avukatlar, hakim, savcılar birisi gitmiş de o anlatıyor yani. Ya diyor ezan okundu diyor. Ya şu sese bakar mısınız ne kadar çirkin. Yani şu Muhammed'in, bak böyle diyor. Diyor ki Muhammed'in yani yoldan çıkmış insanları diyor yola getirmek için o söylediği hitaplar sizin gibi güzel insanlara neden söylensin ki? Sizin böyle bir şeye, böyle bir çağrıya ihtiyacınız yok ki diye böyle felsefi bir söylemle sunuyor. Bak görüyor musun? Dalalete bak sen ya. İşte bidadın ateş olması bundan dolayı ya. Beğenmemekler çıkıyor. Ama aslı, aslı Kur'an'da olan, sünnette olan, değil mi? Mesela Veysel Karani'nin zikrine bakıyorsun. Değil mi? Münacatı Kur'an üstad almış yazmış. Mesela Cevşen-i Kebir, Tahmidiye, Sekine, bunların hepsi ayetlerden temerküz edilmiş, toplanmış. Efendimiz Aleyhisselam'ın değil mi? Bakıyorsun ezkarından, virtlerinden toplanmış. Bunlar okunuyor. Ha, aslı Kur'an'da ve sünnette var. Mesela Ya Baki Entel Baki, Hasbunallah ve ni'mel vekil. Mesela bunları kendine zikir yapmış birisi. Bunları almış toplamış. Fe in tevelle fekul hasbiyallahu la ilahe illahu. Bunu almış mesela kendine zikir yapmış. Bunu günde işte on bin kere okuyor. Bak aslı Kur'an'da. Sünnet-i seniyede var bunlar. Ha, bu tarz bunların dışına çıktığı zaman yani o muhalefet eder bir tarzda olmazsa, değiştirmezse bunlar bid'a değildir diyor. Mesela şimdi minarelerin yapılması. O zaman minare yok. En yüksek yere çıkılıyor. Şimdi bugün gökdelene mi çıkmak lazım? Şimdi bu bid'a değildir yani minarenin yapılması. Çünkü aslı Kur'an'da değil mi? Aslı sünnet-i seniyede insanlara duyurma. Evet orada hacca gitmek için ne yapılıyordu? Develerle yürüyerek gidiliyordu. Atla gidiliyordu. Şimdi uçakla uçakla gitmek bid'a mıdır? Değildir değil mi? Ha, bu gibi durumları da karıştırmamak lazım. Şimdi devamında da şöyle bir durum var. Lakin diyor bir kısım ehli ilim bunlardan bir kısmını bid'aya dahil edip fakat bid'ayı hasene namını vermişler. Yani iyi hasene, iyi bid'at demişler. İyi bid'at demeleri tabi buna muhalefet eden zatlar da olmuş. Bid'atın diyor iyisi olmaz. İyi bidat diye bir kavram yoktur da denilmiş. Zaten üstad ben böyle diyorum değil, böyle denilmiş, bundan verilmiş. Ona diyor ki İmam-ı Rabbani Müceddidi Elfisani diyor ki öyle demeyin diyor. Bid'ay hasene değil, sünnet-i hasene.
Hani güzel bir adettir bu deyin diyor. Mesela işte kandillerde insanlar toplanıyor, günahlardan uzak kalıyorlar değil mi? Şimdi aslı, bakıyorsun aslına Kur'an ve sünnette evet insanların bir araya cem olup Cenab-ı Hakk'ı zikretmesi, namaz kılması, tesbih namazı kılması bunlar var değil mi? Ha, o bir vesile yapıp da insanların buraya gelmesi. Evet bu dalalete götüren bir bid'a değildir ya. Senin orada buna karşı gelip de böyle ben duyuyorum o gecelerde inadına namaz kılmam ben diyen adam sen sen burada girdiğin günahın haddi hesabı yok yani. Aslı, esası Kur'an ve kitaptan mı alınmış buna bakmak lazım. O yüzden de iyi araştırmak lazım bir fiili. Anlatabildim mi acaba? Heh. Mesela sarık cübbeyle dolaşmak değil mi? Yapamayabilirsin ama ya ne abi bu ya? Hani böyle değildir. Mesela o zaman sarık sarmak mı? Ya ben başıma o zaman battaniye koyayım. Ya bu, bu tarzda olmaz değil mi yani? Ha, ne yaparsın? Mesela diyelim ki sen ne yapacaksın? Senin sarığın yok. Ya orada annenin tülbenti var mesela. Sade bir tülbent. Ya o tülbenti şöyle sarıp sarmadığında kendine sarık yapabilir misin? Yapabilirsin. Bak yani aslın, aslından kopmamak şartıyla yani. Ama namaza engel olacak bir fötür şapka. Önü böyle olan bir şapka. Bunu giymek. Ya ha sarık o. Yani mesele kafayı kapatmak değil mi? Mesele kafayı kapatmak değil zaten. O yüzden onun yerine onu koymak, değiştirmek bidattır. Uygun değil yani. Ezan-ı Muhammedi sen Türkçe söylemek bidattır. Ya beğenmez bir tarzı. Çünkü o bir semboldür. Ama beğenmiyor bir tarzı. İnsanlar anlamıyor şöyle. O bir semboldür. Onu yani en avam adam dahi İslam'ın bir sembol olduğunu bilir. Bunun gibi mevzular. Sonra arkadaşlar şurası çok önemli. Son tarafa geliyoruz. İmam-ı Rabbani Müceddidi Elif Sani diyor ki ben seyri sülûki ruhanide görüyordum ki Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'dan mervi olan kelimat nurludur. Ondan çıkan kelimeler nurludur. Sünnet-i seniye şuayla parlıyor. Şimdi bu ne demek biliyor musun? Nurlu aydınlatıyor, şua işliyor. Röntgen gibi işliyor ya senden o şua. Şua geçiyor, senin iç yapını, kemik yapına kadar, hücre yapına kadar adamlar görebiliyorlar yani. İşte diyor ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan mervi olan kelimatlar, virtler, ezkarlar bunlar diyor nurludur, ihlaslıdır. Çünkü Kur'an'dan alınmadır. Bu ağızdan haktan başka bir şey çıkmaz diyor Efendimiz Aleyhisselam. İşliyor, kalbe işliyor. Cesedi, kulağı sadece kulakta kalmıyor. Bizim söylediklerimiz ihlas olunca yani kulaktan giriyor, oradan çıkıyor. Hayır. O direkt söylediği gibi yani kulaktan değil direkt kalbe işliyor. Şua gibi. Gördün mü? Ama bizim söylemlerimiz kulakta bile kalmıyor. Ondan mervi olmayan parlak ve kuvvetli virtleri. Aa, bakıyorsun bambaşka virtleri var adamın. Parlak ama yani. Var, güzellikler var onda. Ve halleri gördüğüm vakit üstünde o nur yoktu.
Yani o nur yoktu. Evet güzeldi ama üzerinde o nur yoktu. İşte diyor ki güneş varken mum ışığı altında dolaşma. Sünnet-i seniye her birisi bir güneş. Ama sen güneşi bırakıp da mum ışığı altına nasıl girersin ya? Gerek var mı yani? Bu kısmın en parlağı, yani diğer tarafın en parlağı sünnet-i seniyenin en azına mukabil gelmiyordu. Sünnet-i seniyedeki minnacık bir nur diğerinin dağlar kadar parlak olan kelimatına, virtlerine mürehcattır, üstündür, galiptir. Bundan anladım ki sünnet-i seniyenin şuağı bir iksirdir. Elhamdülillah. İşte toprağı altın yapar dedik ya, fani hayatı ebedi hayata değiştirir dedik ya. Hem o sünnet nur isteyenlere kafidir. Hariçte nur aramaya gerek yok. Girme yani, mum ışığı altına girmene çok gerek yok yani. Güneş var. İşte böyle hakikat ve şeriatın bir kahramanı olan bir zatın bu hükmü gösteriyor ki sünnet-i seniye saadet-i darenin temel taşıdır ve kemalatın madeni ve menbaıdır. Yani iki cihan huzuru isteyen, saadet-i dareyn isteyen sünnet-i seniye ittiba edecek. Bir adam kafir de olsa, imansız da olsa, dünyada huzur istiyorsa, dünyanın adabını, kurallarına uygun bir şekilde yaşamak istiyorsa sünnet-i seniye müraad etsin, o adam da huzuru yakalar. Çünkü kainat bir kitaptır, onu en iyi okuyan Allah Resulüdür. Sistematik yapısını bilen odur. Buranın yani adatını, bütün yapılacak olan her şeyini en iyi bilen odur. Ona uysan dünyada da rahat edersin diyor zaten. İkincisi kemalatın madeni ve menbaıdır. Evet, kemalatın madeni menbaıdır. Çünkü burada şöyle bir kavram var. İlahi ahlaklar ve seciyeler vardır. Bazı seciyeler mesela bir adamdaki sadakat, sebat, sağlam, dirilik. Ya bunlar mesela seciyedir, insanın karakterleridir. Bunların en üst seviyesi de Allah Resulü'nde vardır. Bir de ahlaki, yalan söylemez. Değil mi? Dürüsttür. Sözünde durur. Kimseyi aldatmaz. Yani merhametlidir. İnsanları sever, mahlukata acır. Bunlara da ahlaki, ilahi ahlaki ve tekrar ediyorum seciyeler yönünde de o kemalat noktası yine Allah Resulü'ndedir. O yüzden sen bu konuda kendini geliştirmek istiyorsan yani ne yapacaksın? Sünnet-i seniyeye ittiba edeceksin. Çünkü o fedakarlık konusunda da, metanette de, dirilikte de, her şeyde en üstün. Çünkü her bir fiilinde, söyleminde bir rahmet, bir hikmet, bir hakikat vardır. Elhamdülillah. Böyle bir zatın yolundayız ya. Çok şükür.